Herkese merhabalar Kasap Genç kanalından. Bugün sizler için dana güngörmez çıkaracağız. Elimizde kuru dinlendirilmiş bir dana güngörmezimiz var. Yaklaşık 25 gün kadar kuru dinlendirilmiş. Bunu sizin için antrikot halinde bloğun üstünde olduğu için bunu bloktan çıkaracağız, temizleyeceğiz ve sizin için dilimleyeceğim. Size aşamalarını göstereceğim tek tek. Şu an elimizde bayağı bir 25-30 gün kadar dinlenmiş, kuru dinlenmiş bir dana antrikotumuz var. Güngörmezi üstünde. Şu kısım güngörmez arkadaşlar. Şimdi bunu çıkaracağım. Güngörmezi nasıl çıkaracağım? Güngörmezi şurada gördüğünüz gibi hafif kesik etler var. Buradan bıçağımla şöyle hafiften şöyle
Dostlar, ocakta yağ efendim, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ya şunu buraya koyacağım da içinde 200 var mı da 400 gram mı? Baksana. Şey dışarıda da.
Kıyma mı çekti?
şuradan girdim arkadaşlar.
Kıyma ona göre kıyma çektim.
Şöyle çektikçe geliyor zaten. Bıçakla da ufak tefek dokunuşlar yapıyorum. Hem alttaki antrikotuma zarar vermiyorum, hem üstteki güngörmezime zarar
Tamam.
Koy,
vermiyorum.
Kaç gram gider kıyma?
koy gramajı.
Şey yapmayacağım da.
Bir şey yok.
Biraz daha yaklaş istersen buraya.
Öyle mi oluyor? Göz kararı.
Gene abla 700 gram falan kıyma katman lazım.
Kaç?
700 gram.
Yok canım, ne 700 Onun içine şu kadar iç hazırlıyorum da o kadar kıyma koymuyorum.
Abla minik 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 minik.
30 tane şey oluyor.
Abla buna 300-400 gram falan alırmış.
Sen bana 350 gram ver yeter. 350 gram ver yeter.
Lan zormaz mı?
Güngörmezimiz bu şekilde. Fazla çıkarırken dikkat çıkardığımdan dolayı bu kısma da zarar vermedim.
Şundan veriyorum.
Antrikot kısmına da zarar vermedim.
Yağlı olur. Yağlı olması lazım yani.
Şimdi güngörmezimi temizliyorum.
Benim
Ne kadar o?
Bu kurumuş kısımları da alacağım.
480.
Ha?
480.
Çok yağlı tarafından olmaz.
Yani orta yağlı olur. İsterseniz az yağlıdan verebilirim.
Az yağlı.
Az yağlıdan verebilirim.
Zaten yağ var içinde. Fazla yağlı da. Bunu getireyim mi?
Şöyle bir şey.
Yani
Makinenin ağzından da çıkacak ya.
350-400 gram geçmesin.
Ne kadar?
350-400 gram.
Üst kısmını temizledim arkadaşlar. Şimdi arka kısmına geçiyorum.
336 gram burası.
Tamam.
Başka bir isteğiniz?
Bu kısmı da temizledim. Şimdi dilimleme işlemine geçeceğim.
174 lira.
Dilimleme işlemine buradan da başlayabilirim, buradan da başlayabilirim. Fakat ben bir tık şöyle eğimli doğrayacağım için bu taraftan başlıyorum.
Taraftan yardımcı olayım ben size.
Güngörmez'in yapısından dolayı arkadaşlar bir tık ince kesmemiz gerekiyor.
Şöyle. Afiyet olsun, hayırlı işler olsun.
Hepsini aynı kalınlıkta kesmeye çalışıyorum. Etin iç yağlanmasını görüyorsunuz arkadaşlar. Güngörmez gayet lezzetli olan bir ettir. Ama bir yağlısı bir tık daha güzel olur. Yağsı biraz sert olur. Etimizin iç yağlanması ve dilimlenme şekli bu şekilde. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.